Ondan geliyor. Sevgili şairim, bir şiir daha alalım mı sizden efendim? Şiirlerinize hayran olmuşlar, heyecanla bekliyorlar sevgili izleyicilerimiz. Ben şöyle size sehpayı da getireyim. Evet, mikrofonumuzu da alalım. Şöyle efendim. Buyurun. Evet, bir de fon alalım sevgili yönetmenim. O zaman her şey çok güzel olacak.
Bilin bizde var. Tarihten okudum yüzlerce kitap. Alim sahabeler amide hitap. Muhammed duası sel oldu sevap. Bolluk ve bereket bilin bizde var. Edepli, iffetli kalem tutanlar, Ahmet Arif gibi iz bırakanlar, yaş 35 dedi Cahit Sıtkılar, kalem ozanları bilin bizde var. Yeni kapı, Mardin kapı söyleyen, Urfa kapı, dağ kapıya dinleten, Gazi Köşk'ten şen bülbüller dindiren, Şark bülbülü Celal, bilin bizde var. Kalkan balığına benzer bir miras, eşi benzeri yok dünyada Gülnaz. Burçları gerdanda kara bir elmas, dört kapılı surlar, bilin bizde var. Ayağı dört sütun, üstü şah eser, yok dünyada eşi benzeri eser. Çağırır namaza, o hizmet eder. Dört ayaklı minare, bilin bizde var. Beyaz taştan Malabadi Köprüsü, Suzan'a yaslı on gözlü köprüsü, Keçi Burcu bedenledir sözlüsü, evli beden kuş pini bilin bizde var. Yedi peygamberle kutlu bir şehir, 500 sahabeyle olmuş hep vezir, cennetten gelendir Dicle o nehir, beşinci harem-i şerif bilin bizde var. On gözlüden Dicle çayı şen akar, Hevsel ile Kırklar Dağı aşk yanar. Bir köşk var ki en tepede fors atar. Gaziye Gazi Köşkü bilin bizde var.
Camiler, kiliseler var yan yana. Süryani ile Müslümanlar can cana. Hiç gelmesin bu komşuluk hüsrana. İnsanlık insan da bilin bizde var. Süryani, Ortodoks, Marpetyum Keldani, Surp Christ, John George, Katoliği, İsa'dan Meryem Ana, kilisede Süryani, çok dinli mabetler bilin bizde var. Ashab-ı Keyf uyutan mağarası, Amit Han hamamladır sevdası, Bilim Tıp Mesudiye Medresesi, ilk mekteptir bilin bizde var. Alişan'dır deli diye tanınan, hak aşkıyla yana döne savrulan, akrep, yılan lisanıyla konuşan Şeyh Güzel Dede'dir, bilin bizde var. Namahrem gezmesin ayağın yerde, çürümemiş ceset yatar kefende. Bak bir selam ver gördüğün yerde. Ölmeyen şehitler, ölmeyen şehitler, bilin, bilin bizde var.